Merhaba arkadaşlar. Bu arkamda gördüğünüz model iki bin yirmi ikide dünyanın en güzel otomobili seçilmişti. D S dört, namı diğer D S dört diyelim. E şimdi şöyle aracın e, önden bakın gördünüz. Şöyle etrafını bir dönelim. Bakalım araç hakikaten güzel mi? Şöyle yandan da bir görün. E, bence çok karakteristik e, ve düzgün e, bir araç. Çünkü e, yolda da dikkat çekiyor. Şu kullandığımız, e, şu kullandığım araçtaki renk de inci beyazı. E, beyaz bu araca çok yakışmış. Şöyle arkaya doğru dönelim. Arkadan da görün aracı. Evet. Arkadan görüntüsü de e, dinamik, canlı ve heyecanlı diyelim. Evet, şöyle gezmeye devam edelim aracı. Bakın görün, on dokuz inç jantlarımız var. Onlardan da bahsedeyim. Yani bu e, jantlar araca yakışmış, e, iri gösteriyor. Evet, şimdi tekrardan ön tarafa geldik. Evet arkadaşlar, e, aracı beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz lütfen yorumlara yazın. Şimdi bu kullandığım e, D S dört Performans Line donanım seviyesinde bir nokta iki PureTech E A T sekiz şanzımana sahip, yüz otuz beygir gücünde iki yüz otuz Newton metrede tork üretiyor. sıfır yüz hızlanması da on saniyenin üzerinde, iki yüz on kilometre bölü saatte e, maksimum hızlanmaya sahip. Şimdi aracın ön tarafından biraz bahsedelim. Bakın kocaman bir ızgarası var. E, yakışmış bu araca. Yani bakın siyah ve beyaz hakikaten iyi renklerdir. Bu arada Beşiktaşlara da selam olsun. Şimdi e, şurada yazıyor zaten D S Matrixless Vision far teknolojisine sahip bu araç. E, bu donanım seviyesinde bu teknolojiyi opsiyon olarak satın alabilirsiniz. Otomatik yanıp sönen uzun farlara sahip, L E D teknolojisine sahip. E, şurada bakın bu kendine has bir ışık imzası var. Şunu görüyor musunuz? Şöyle. E, ben bunu kaplan dişlerine benzetiyorum. E, belki marka öyle tabir etmiyordur ama ben ona benzetiyorum. Şöyle yan tarafa doğru gelelim. Şimdi gizli kapı kollarımız var. Araca yaklaştığınız zaman bu kapı kolları atacaktır. E şimdi tabii araç açık olduğu için atmadı. Şöyle bastırıp attım. Evet, kapıyı açtım. Şimdi kapıyı açtığınız zaman burada bir detay var. Az önce Beşiktaşlara gönderme yapmıştık ama şimdi de Trabzonlara gönderme yapıyorum. Muhtemelen D S tasarımcıları Trabzonları düşünerek bu detayı yapmamışlardır. Şimdi getirin size o detayı göstereyim. Bakın burada bordo mavi bir e, amblem oluşmuş. Trabzonlara selam olsun. Evet arkadaşlar, şimdi arkaya doğru ilerleyelim. Köpek balığı antenimiz var. Kendiliğinden karartılmış arka camlar. Şöyle arkaya gelelim. Ee, elektrikli açılabilir bir bagaja sahip. Şuradan tıklatalım. Bagaj açılsın. Bagaj açıldıktan sonra burada sizi dört yüz otuz litrelik bir hacim karşılayacak. Ee, bence iyi, yeterli bir hacim. Koltukları katladığınız zaman hacim daha da büyüyecektir. Ee, burada on iki voltluk bir güç çıkışımız var. Aydınlatması mevcut. Tek aydınlatma var. Sağda solda yok. Kapatalım. Arkadaşlar D S dördün arka oturma alanı da bu. Şimdi bakın bu koltuk E, geriye doğru geliyor siz araçtan indiğinde. Çünkü elektrikli, hafızalı, ısıtmalı bir koltuğa sahip. Otomatik ayarlanabilirsiniz. Siz aracı durdurduğunuzda bu koltuk geriye doğru geliyor. Bakın geriye doğru geldiğindeki benim oturma pozisyonum. Yani bir yetmiş ile bir seksen boyları arasındaysanız e, bu oturma düzeninde olacaksınız. Dizlerinizin koltuğa değmemesi için de bakın burayı bayağı bir e, içeriye doğru gömmüşler. E, güzel. Yani arkada oturanların e, diz mesafesini korumak adına yapılmış bir özellik. Şimdi şöyle şu parmaklarımızı sokalım. Kol dayamamız da mevcut arkada. İki bardaklığı olan ve burada da bir bölmesi var. Telefonunuzu koyabilirsiniz. Bu arada arkaya doğru geçebilirsiniz buradan. Yani arkadan bir ihtiyacınız varsa şu kapağı indirip bagajdan alabilirsiniz. Bu da çocuklu aileler için bence e, iyi bir özellik. Şunu kapatalım. İki adet Type-C girişimiz var. Bunun altında bir bölmesi var. Havalandırma çıkışları var bu araçta. E, koltuk arkalarında şöyle filelerimiz var. Buralara da e, dergi, gazete vesaire eşyalarınızı koyabilirsiniz. İç aydınlatmalarımız var. Şurada dokunmatik. Bunlara dokunduğunuzda açılacaktır. Dokunduğunuzda kapanıyor. Koltuklarımız gördüğünüz gibi deri alkantara karışımı. E, sportif bir koltuklara sahip. Isofix bağlantıları var. Şimdi şurayı kapatalım. E, bu kapı camları açmak için de bakın şuraya yana koymuşlar. E, bence güzel bir detay. Tasarım detayı olarak iyi, iyi konumlandırılmış yani. E, şurada da bir bölme var. Kapıyı buradan açtığınızda e, bu bölmeden rahatlıkla kapıyı açıp kapatabilirsiniz. Ve burada e, dışarıda gördüğünüz o kaputta gösterdiğim e, mor ışık vardı ya, iç aydınlatmasında kapı kollarında da var. Şimdi ön tarafa geçelim. D S dördün e, iç tasarımı da e, farklı. Bakın start stop düğmesi şuraya ortaya e, konumlandırılmış. Buraya bastığınız zaman koltuk söylemiştim ya, bakın koltuk benim daha önce bıraktığım pozisyona doğru geliyor. Eğer gelmezse siz daha önce hafızayı aldıysanız bakın iki hafızası var. E, bastığınız zaman yine sizin bıraktığınız konuma gelecektir. Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi bu araçta açılabilir panoramik cam tavan var. E, o cam tavanı açmak için şuradaki düğmeyi kullanabilirsiniz. Bakın perdeyi bastığınızda otomatik açıyor. Ama kapatmak istediğinizde perdeyi otomatik kapatmayacaktır. Buradan elle çekmeniz gerekecek. Şöyle yapalım. Böyle açmanız gerekecek. Yine iç aydınlatmaları burada dokunmatik. Dokunduğunuz zaman açacaktır. Evet açtı. Kapatalım. S O S düğmesi var yine burada. Ee, şimdi kendiliğinden kararmış iç dikiz aynası da var bu araçta. Şimdi konsoldan bahsedeyim. Bakın burada kontrol düğmesi, dokunmatik bir kontrol düğmesi var. Buna basılı tuttuğunuz zaman e, burada seçenekler çıkıyor. Navigasyon, medya, koltuklar, uygulama çekmecesi, ayarlar ve yardım. Örneğin ben şöyle gezdireyim. Olmadı. Niye olmadı? Ha, bir dakika. Kapatalım. Tekrar basalım. Evet bakın. Koltukların üstüne bıraktım, çektim.
Koltukları bu arada ısıtma var. Söylemiştim zaten. Buradan ayarlayabilirsiniz. Tekrar bastığınız zaman yine bu e, sekmeler gelecektir. E, istediğiniz bölmeye gidebilirsiniz. Şuradan da zaten e, ana ekrana gelecektir. E, otomatik elektronik frene sahip. Şurada bir bölme var. Şunu kapakçı ittiğiniz zaman gidiyor. E, burada iki bardaklık e, Type-C girişi, on iki voltluk bir güç çıkışı. E, burada da telefonunuzu koymak için bir bölme var. Fakat e, bu donanım seviyesinde kablosuz şarj ünitesi yok. E, diğer üst donanım seviyesinde kablosuz şarj ünitesi ile e, satın alabilirsiniz bu aracı. Burayı kapatalım. E, E-toggle dediğimiz e, vites seçeneğine sahip burada. Bakın şurada. Şununla ileri geri e, vitesinizi seçebilirsiniz. Bu da ses açma kapama düğmesi. Yine burada konumlandırılmış. E, araçta drive modları da yine e, buradaki düğmeden ayarlayabilirsiniz. Spor, normal ve eco mod olmak üzere üç tane seçeneğiniz var. on nokta inçlik multimedya ekranı var. E, bu ekranda navigasyon zaten kendiliğinden var. Ama kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısı sağlayabilirsiniz. Telefonunuzun senkronizasyonunu yapabilirsiniz. E, burada yine F bir dediğimiz kulakçıklar var. Direksiyonun arkasında. E, direksiyon. Şimdi şu ya bu arada araçta yağmur e, sensörü var. Bu yağmur sensörü yine silecekleri ayarlayacağınız kısımda şu üst tarafına bastığınız zaman tüketim verilerini göreceksinizdir. Hemen biz bakalım tüketim verilerine. E, ne diyor? Şimdi beş yüz doksan yedi kilometrelik mesafe kat etmişim ben bu araçta. Ortalama yüz kilometrelikte yakıt tüketimi yedi nokta sekiz litre. E, bu aracın fabrika verileri de yani birleşik olarak altı nokta bir ile altı nokta iki arasında değişiyor. E, yani siz e, bu verilere e, ihtimal ulaşabilirsiniz. Şimdi oturumu yüksek bir araç aslında bu. E, ben en dibe aldım koltuğu bu arada. O yüzden biraz alçakta duruyorum. İsteyen daha da yükseltebilir e, bu koltuğu. Görüş mesafe, görüş açınız iyi. E, konsolun sürücü odaklı bir konsol. Bakın kavisli. E, yine burada da bakın görüyorsunuz bu alkantara deri karışımlarını. Burada da görüyorsunuz. Burada bir kol dayamamız var. Bu soğutmalı bu arada. Telefonunuzu bakın buradan e, Type-C girişi var. Buraya taktığınız zaman kabloyla şuradan kabloyu çıkartıp telefonunuzu burada kullanabilirsiniz. E, bu da güzel bir özellik. İçeride ya da sağda solda tutmanıza gerek yok. Şuraya dikiyorsunuz, kalıyor. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi e, güvenlik özelliklerinden bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi de tabii ki geri görüş kamerası. Ön arka park sensörü de var bu araçta. Şöyle geriye alalım. E, çok net bir kamerası var. E, yüz seksen derece gö- çevre görüş kamerası var diyebiliriz bu araçta. E, kamerasının görüntüsü de ekrana yansıması da bence gayet iyi. Ön arka park sensörlerinin olması da e, büyük bir avantaj. Park ederken özellikle e, bu araçta kamera ve radar destekli ön çarpışma önleyici sistem var. Şerit takip e, asistanı var. E, trafik işareti levhası okuma var. E, işte kör nokta uyarı sistemi gibi e, özellikler de bu e, donanım seviyesinde yok. Bir üst donanım seviyesinde e, satın aldığınızda D S dört e, onunla gelecek özellikler. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu araçta dönüş çapını hep merak ederim araçların. E, bu aracın dönüş çapı da e, on nokta iki gibi. E, şimdi e, aracın dönüş kendi etrafında nasıl döndüğünü göstereceğim size.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bakın direksiyonu tam çeviriyorum. Bakalım kendi etrafında nasıl dönecek. Yani dönüş çapı iyi mi? Bence e, iyi dönüş çapına sahip. Yani bu araçta dar alanlarda da rahat manevra yaparsınız. E, geri görüş kamerasının ön arka park sensörünün olması da e, bence e, dar alanlarda yapacağınız manevralarda etkili. Evet kıymetli arkadaşlar, D S dört ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Bu haftanın da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.